Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Merhaba arkadaşlar, bugün Arduino dersimizde L E D'lerle ilgili bir takım uygulamalar yapacağız. İlk olarak ne yapıyoruz? Programımızı açalım. MacBook programımızı açtık. Kartlar bölümünden Arduino Uno'muzu seçtik. Bağlantı kısmında seri port ve bağlı olan COM portumuzu seçiyoruz. Ben de COM dört bağlı. COM dördümü seçtim. Devremizi oluşturduk. Resimde gördüğünüz gibi kırmızı ve beyaz renkleri kullandık. Dirençlerimizi bağladık. Topraklama olarak G N D kablomuzu çektik. on adet L E D kullandık. Her L E D'i dörtten başlayarak on üçe kadar bağlantısını gerçekleştirdik. Ne yapıyorduk? Kısa bacağı direncimizi uzun bacağımızda tanımladığımız pine bağladık. Şimdi ise kodumuzu yazalım. Arduino programı. Bu işlemi sürekli olarak ne yapmasını istiyoruz? Tekrarlamasını istiyoruz. Biz ne yapmak istiyoruz? Pinleri, ledleri yakmasını istiyoruz. Bizim on üçüncü sayısal pinimizden başlayalım. Yüksek yapsın. Daha sonra ne yapsın? sıfır nokta beş saniye gibi bir zamanda beklesin. Ardından bir sonraki,
Sevgimiz, atadan emanetimiz. Saygımız ve sevgimiz, atadan emanetimiz.
gördüğünüz üzere şu an ne yapacak? Bütün ledlerimizi yakacak sırası ile. En son ledden tekrar sönerek geri gelmesini ve bunu sürekli olarak tekrar etmesini istiyoruz. Tekrar biz bu işlemi hep sürekli olarak yazmak, etmek zamanımızı alıyor. Burada size yeni bir şey göstereceğim arkadaşlar. Veri bölüm, bölümünde bir blok oluştur var. Her zaman yaptığımız, sürekli yaptığımız bir işlemi, e, tanımlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir daha kullanmak istediğimiz zaman da aynı kodları sürekli uzun bir şekilde yazmayacağız. Sadece bir tek bir kod ile bunu kullanacağız. Kapat diye bir tane blok oluşturuyorum. Bunda ise ledlerimizi söndürme işleminin kodunu yazacağım. Şöyle şunun hepsini kopyalıyorum. Ve bunları düşük yapalım. Ne yapacağız? Çünkü ledlerimizi kapatacağız. Ne istemiştim ben? En son yanan ledimden sönerek tekrar geri gelmesini istemiştim. Bunları değiştirelim.
Koşmaktan hiç yorulma.
Ne güzeldir tanışmak.
Şimdi ne yapıyorum? Bu bloğumu en son olarak buraya gelip yerleştiriyorum. Ve Arduino'ya yükle diyor. Kapıyı bağlamamışım. <laughs> Hemen bağlıyorum. Bağlan. Seri port com dört. Seri port bağlandı dedi gördüğünüz gibi. Arduino'ya yükle. Evet, kodum yüklendi.
Sen de katıl aramıza, can kat canımıza. Güçlü Türkiye için gençler omuz omuza. Güçlü Türkiye için.
Şimdi arkadaşlar sizlerle polislerimizin, sağlık çalışanlarımızın kullandığı bu çakar dedikleri L E D uygulaması yapmaya çalışacağız. Ne yapıyoruz? Arduino programı. Bu biraz önce kullandığımız blok uygulamasını bunda daha iyi kullanacağız. Ne yapalım? Bir blok oluştur diyelim. İlk olarak kırmızı ledlerimize açık olduğu bir bölüm yapalım. Kırmızı açık diye bir blok oluşturalım. Ve bu kırmızıları kapatacağımız bir blok tanımlayalım. Kırmızı. Şimdi beyaz açık diye bir blok tanımlayalım. Ve beyaz kapalı. Tanımladığımız pinlere göre burada açık ve kapatmayı, yani yüksek ve düşük olarak kodlarını yazacağız. Robotlar kısmından ilk olarak kırmızıları yapalım. Kırmızı pinimiz, ilk olan kırmızı pinimiz on üçüncü pindi. Tek olarak geliyordu. on üçüncü pin. Ve arkasından on birinci pin, dokuzuncu pin, yedinci pin ve beşinci pin. Şu an bunları ne yaptık? Açtık. Aynı şekilde ne yapacağız biz bunları? Kapatacağız. Ve yüksek olan kısmını düşük yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde beyazlarımızı açalım. Beyaz on ikinci pin, onuncu pin, sekizinci pin, altıncı pin ve dördüncü pinimiz. Ve bunları ne yapalım? Kapatalım. Düşük, Şimdi bu hazırladığımız blokları kullanacağız. Arduino programıma geleyim. Burada sürekli olarak ne yapmasını istiyorum ben? Yanıp sönmesini, yanıp sönmesini istiyorum. Ne yapalım? Bloktan kırmızı açık ve sıfır nokta beş saniye beklesin. Ardından kırmızıları kapatsın. Ve yine beş saniye beklesin. Yarım saniye. Arkasından beyazları açsın. Ve tekrar bekletelim. Ve beyazlarımız ne yapsın? Kapatsın. Ve ardından yine sıfır nokta beş saniye beklesin. Gördüğünüz gibi kodumuz bu şekilde. Yoksa bunu yazsaydık daha uzun kodumuz olacaktı. Bunun blok sayesinde daha kısa sürdü. Arduino'yu yüklüyorum. Bakalım bağlamış mıyım? Bağlan seri port com dört bağlandı. Arduino'yu yükle. Gördüğünüz gibi kodumuz doğru ve çalışıyor. Bugünlük ders bu kadar. Teşekkür ederim. Evde kal, sağlıkla kal.